Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aman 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 aman. Bu yollar da bozulmuş ya. Bu ne ya? Şimdi yeni aldığımız bir duyuma göre Apache'ler abicim gelmeyecekmiş. Türkiye'ye Apache'ler gelmeyecekmiş. Ama şöyle bir şey var. T V S'nin Avrupa ülkeleri için ürettiği R T R üç yüz onlar var. Çok güzel motorlar yapmış ama bize alakadar eden bir şey yok o konuda. Çünkü bize gelmiyor motor yani. Ee, yani şöyle bir şey var. Şimdi e, bazı arkadaşlar Facebook grubunda paylaşmış da e, işte iki bin yirmi beş model R T R iki yüz diye bir görsel. Şimdi o görselle e, T V S'nin kendi Hindistan sitesine girdiğimizde e, o modelin e, R T R iki yüz değil de R T R yüz altmış olduğunu fark ettim. Yani birileri bir yerden bir görsel bulup onu paylaşıyor ortalığı karıştırmak için. Yani R T R iki yüz diye bir şey yok zaten. Ee, kendi global sitesinde de olan motor bizim e, bu kullandığımız iki bin yirmi dörtler var yani. Ama e, yani siteyi biraz incelediğimde T V S Avrupa ülkeleri dahil, Asya ülkeleri dahil, yani Çin dahil motor satıyor. Ama mesela her ülkeye e, mevcut bize gelen modellerin haricinde bize gelmeyen farklı modeller de getiriyor. Göt şey satıyor yani. Hani atıyorum mesela Cross modeli falan var ya da işte mesela Ronin modeli var. Bizde hep tanıtılıyor ama bir türlü piyasaya e, sokulmuyor. <coughs> Ama e, mesela başka bir ülkede o motor satışta gözüküyor mesela. Ya birçok e, ülkeye de, ya birçok demeyelim de ya yine yirmi beş otuz ülkeye herhalde e, satış yapıyor. Bunun içinde Avrupa ülkeleri de var yani. E, artı Azerbaycan falan oralara da satıyor. E, yani R T R iki yüz bekleyen arkadaşlar çok da beklemesin. R T R üç yüz onu yapmış ama çok güzel motor yani. Görüntü olarak da şık. Artı su soğutma falan yapmış. altı ileri vites.
Yani o modele de biraz baktım. Güzel yani. Hani böyle, ama tabii o vergi diliminden dolayı bize geldiğinde zaten pahalı olacaktır. Bize gelse de pahalı olacaktır. <clears throat> Yani Avrupa satış fiyatları, yani bir atıyorum işte Almanya'da, İngiltere'de falan hani yaşayan bir insan için bu motorların satış fiyatları uygun kalıyor. Onlar için ulaşılması kolay. Ama oradaki satış fiyatlarını Türk lirasına çevirdiğinizde abi bize bayağı tuzlu gelir. Çünkü hani insanlar <coughs> o paraları T V S'ye vermez. Vermez yani. Zaten T V S'nin Türkiye'deki hizmet kalitesi ortada. Yani UMA'yla zaten bu iş yürümediği belli. <coughs> Bak insanlar yine hava filtresi bulamıyorlar. Yani nasıl olabilir abi? Ya bu mesela standart bakım ürünleri bu motorun her yerde bulunması lazım. Her serviste bulunması lazım yani. <clears throat> Şimdi benim de hava filtresini değiştirmem lazım. <coughs> Buna lan niye gir? Allah Allah. Şimdi diğer köydeki motosikleti tamir ettireceğiz. Biri balya düşürmüş yolun ortasına. Ne beklenir? E, denir ya, balya beklenebilir yani. Ana biz nereye girdik lan? B Z olsun, bunlar hala var mı ya piyasada? Şimdi bir de şeye dikkat ettim. Gerçekten <coughs> mesela normal hani naked olsun, işte süper sport olsun, e, bununla e, cross olsun. Bunların içinde abi en dayanıklısı cross oluyor. Yani cross motorları öldürmesi gerçekten kol-, şey zor oluyor yani. Yani motorlar şimdi onlarda lastik çapı bayağı büyük ya. Mesela en çok arızaya maruz kalan skuterlar oluyor. <clears throat> Onlarda da lastik çapı çok küçük. Mesela özellikle şehir içinde, mesela ona da çok dikkat ettim. <coughs> Şehir içinde en çok kazaya karışan motorlar da skuterlar. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, İşte Ağustos'ta Apache gelecek, Eylül'de Apache gelecek falan diyen olursa çok itibar etmeyin. Ayrıca ben e, benim motoru aldığım bayiye sordum. Artık Türkiye'ye gelmeyecek dedi. <clears throat> E, o yüzden zaten e, dediğim gibi kendi global sitesinde de Türkiye için ürettiği bir R T R iki yüz de yok yani. Yani gruplarda falan paylaşılan o görseller R T R iki yüz değil yüz altmış modeli. O, o da gelmiyor bize. Yani o da bizim ülkeye gelmiyor. O yüzden yani, ee, yapacak bir şey yok. <clears throat> Ha, yüz, e, üç yüz on modeli Türkiye'ye gelse fiyatı, e, <clears throat> fiyatı uygun tutulsa, ama ne kadar uygun tutulabilir? Çünkü orada bir vergi dilimi durumu oluşuyor. Yani vergisi çok yüksek çıkıyor onun. Gümrük vergisi bilmem ne. <clears throat> Zaten elli bin liralık şeye bu şekilde yüz bin lira ödüyoruz. Yani, e, bir de o C C farkından dolayı yüz elli ödemeye başlarız yani. Bilmiyorum da o motor herhalde üç yüz bin liradan aşağı gelmez yani. Vergi dilimini de hesaba katarsak. <clears throat> Tabii o üç yüz on C C olduğu için buna göre daha güçlü. Artı özellik bakımından bunda, bundan kat kat daha iyi. Ben onu görselini ekrana koyarım. Bir bakarsınız, gerçekten çok güzel yani. Hatta onun teknik özelliklerini falan çıkartabilirsem onlara da bakarsınız. <clears throat> Motor benim çok hoşuma gitti yani. Özellikle genç arkadaşlar hasta kalır motora. Yani Japoncular bile hasta kalır. Tasarım olarak yani tasarımı çok güzel. <clears throat> Tabi, e, bazı arkadaşlar hemen çıkıp B M W işte B M W'nin üç yüz onluk bir motoru vardı. Onun motor bloğu var bunda falan diyebilir. Ona da aldanmayın. Yani B M W'nin hiç işi yok. T V S motor bloğu mu satacak? T V S kim ki? Şey, bir ara bu R K S'nin modellerin için falan öyle diyordular ya. Piaggio motoru var falan diye. Abi adam Piaggio motorunu klonlamış. <clears throat> Mesela T V S de bu modelde B M W'nin motor bloğunu klonlamış olabilir. Ama E, gidip de B M W'den motor bloğu alıp e, kullanmış olmasına imkan yok. B M W niye böyle bir şey yapsın ki? <clears throat> Çünkü e, insanlar motosikleti alırken motor bloğunun sağlamlığına bakıyor. Çünkü bütün motorun e, işte granajıdır, şeyidir, gösterge ekranına kadar motorda olmasa dahi motor yürür. Ama motor bloğu, motor bloğunda sıkıntı olduğu zaman bak bizim köydeki motor gibi yatar durur yani. <clears throat> O yüzden insanlar alırken motor bloğunun sağlamlığına bakarak alıyor. <clears throat> Tabii ee, bazı bayileri arıyoruz. Ağustos sonu falan diyor. Zaten ben benim motor aldığım bayiye de sorduğumda baştan Ağustos sonu dedi. Sonra ben bayinin kendi sahibini aradım yani. Dedi yok Türkiye'ye gelmeyecek dedi onlar. <coughs> Şimdi bayi dedim, adamın kendine ait altı tane motosiklet bayisi var. Trakya'nın her şehrine adam bayilik açmış yani. <clears throat> Yani bu adam e, bu adama zaten gelmiyorsa bu motordan abi kimseye gelmez. altı tane ve hepsi de büyük mağazalar yani. Çorlu'da iki tane mağazası var. Çorlu'daki mağazası da çok güzel. Bir sürü o bir de çok şey satıyor yani. Sadece Mondial'in ürünlerini değil sanırım. Aurora Marora onları falan da satıyor herhalde. Bayağı bir motor satıyor. Zaten ben de ben ona da dedim ya, başka dedim model bakacağız bu gidişte. <clears throat> Çünkü ki bence de öyle yapın. Yani ama UMA'dan motor alma. Yani Apache'ye niyetlenip de gelmeyeceği için alamayan arkadaşlar bence abi UMA'dan motor almasın zaten. Ya UMA'dan zaten alınacak aslında motor belli. UMA'dan alınacak motorlar Mondial. Ya UMA çünkü kendi Mondial'e daha önem veriyor. <clears throat> Ya G F motorcular da biraz şey yani şikayetçi, özellikle yedek parça konusunda onlar da çok şikayetçi. Yedek, yedek parça e, sorumlusu da UMA yani.
Kanala bir haftadır video atmıyordum. Hadi dedim bunu böyle yapayım yani. Dün biraz WhatsApp grubunda da grubunda da konuştuk bunu. Yani Apache Türkiye'ye gelmiyor abi. Ya gelirse işte bu Euro, Euro beş Plus o buna be öf. <clears throat> Ulan nasıl öksürüyoruz abi. Euro beş Plus olarak gelir, o da ne zaman gelir artık Allah bilir yani. Öyle Ağustos mu Ağustos olacağını ben sanmıyorum yani. <clears throat> Ama geliyorsa da, gelirse de ve Euro beş Plus olarak gelirse bizim için büyük sürpriz olur yani. <clears throat> Şahsen güzel de olur. En azından serinin devamı gelir deriz. Yoksa güzel motor. Aa leylek. Yoksa güzel motor. Ben mesela <clears throat> e, motorun şimdi mesela geçen yine grupta bir arkadaşla konuşuyorduk. Selesinden biraz şikayetçi olmuş. Benim de tersine bu motorun selesi benim çok hoşuma gidiyor yani. Ben şimdi genelde şeyde test ediyorum ya. Tekirdağ'dan Çanakkale Şehitliğe falan gidiyorum. Hani o toplam işte dört yüz beş yüz kilometre civarı falan topluyor. Hani uzun yol diyelim. Tabii beş yüz kilometre az bir yol değil yani. <clears throat> Ee, orada şey yapıyorum yani. Ben bu, bu motorun selesinden şikayetçi değilim. Frenlerinden gayet memnunum. Frenleri güzel. Vites geçişleri falan güzel. Çok sıcak havalarda biraz takır tukurtulu geçiyor ama <clears throat> o her modelde olur. Yani ben geçen bir videoda da söyledim. Hani bu motorlar hava soğutmalı motora yakın bir motor olduğu için hani çok sıcaklarda etkilenir. Sibop sesi bilmem ne. Bak mesela sibop sesinden insanlar çok şikayetçi. Ben yağ konusuna girmek istemiyorum ama abi sanırım yani bizim arkadaşlar böyle yağ konusunda çok yanlış yağlar kullanılıyor. Ee, saçma sapan şey muhabbetler dönüyor grupta da, hem WhatsApp grubunda hem şey, yok şu çok güzel, yok bu güzel. Hani aynı motora aynı yağ koyuyorsun, biri beğeniyor biri beğenmiyor. Abi yani kullanıcının keyfine göre yağ kullanılmaz bence yani. Benim motorumda sibop sesi yok. Bak benim motor kaç olmuş? Aa, on iki bin olmuş. on iki bin yani zaten <clears throat> Geçen bir işte sibop sesi duydum. Çok aşırı sıcaktı onda. O normal yani. Sonra zaten kesti onu. <clears throat> Ama çok aşırı sıcaktı. Bugün de çok kötü ya. Bugün de çok sıcak yani. Bazen böyle rüzgar olduğu zaman motovlog yaparken diyoruz ya rüzgar var, rüzgar sesi geliyor, motovlog yapamıyor. Şimdi yani yaprak kımıldamıyor abi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın.